Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün Covid süreciyle ilgili görülmüş rüyalara devam ediyoruz. Dördüncü örnek rüya. Büyük bir hortum vardı. İnsanları evlerinden dışarıya çekiyordu. Arabaları ise kaldırıp un gibi ufalıyordu. Beyaz elbiseli insanlar gördüğümü hatırlıyorum. Yanlarında Hazreti Ebubekir de vardı. Biraz uzakta Uhud Dağı olduğunu gördüm. Kendimi güvene almak için oraya doğru gittim. Hortumdan kurtuldum. Bu rüyanın bu manada tabirini ve tevilini şöyle yapabiliriz. Hortum yaşanan fırtınalı olaylar demektir. Şu anki afet gibi. Birçok kişiyi dünyadan ayırdı, birçoğunu evinden ve sağlığından etti. Rüyadaki evler insanlardır. Evlerden dışarı çekilen insanlar ise ruhlardır. Evlerden dışarı çekilmeleri Covid afetiyle vefat etmeleri anlamına gelir. Bu musibet halen devam ediyor ve edecek demektir. Tabi o zamanki şartlar da aynı dedik. Fakat şu anda yine Covid süreci devam ediyor. Fakat gizli bir şekilde devam ediyor diye anlayabiliyoruz. Arabalar sosyal konumlar anlamındadır. Rüyadaki arabalar. İnsanlığın geneli, bütün teknolojisi, bilgi birimi hastalık karşısında aciz düştü. Un gibi ufalandı bu manada herkesin gözünde. Beyaz elbiseli kişiler, şehitler ve Allah dostlarıdır. Uhud Dağı bu hadiseden manevi zarar almadan kurtulmanın yolunun tevhid bilinciyle bu olayı Allah'ın bir terbiye sistemi olarak görmek olduğunu ifade eder. Çünkü Kur'an'da bildirildiği üzere bir yaprak dahi Allah'ın ilmi ve takdiri olmadan ağacından düşemiyor. Bu çerçevede kainat ağacının yaprakları, meyveleri hükmünde olan insanların da Allah'ın ilmi ve takdiri haricinde düşmeleri ve manada toprağa girmeleri de yine aynı şekilde mümkün değil. Yaratılış mekanizması noktasında mümkün değil. Bu çerçevede Covid vesilesinin ortaya çıkması da yine Allah'ın takdiri dairesindedir. İmtihan sırrıdır. Birileri buna vesile olmuş mudur? Birazdan sonraki rüyaları anlayacağız. Olmuş mu olmamış mı? Uhud kelimesi Arapçada tek dağ, teklik ve vahdet dağı anlamına gelir. Hazreti Ebubekir ise Allah'a bağlılığın, her şeyi Allah'tan görmenin, sadık olma bilincinin sembolüdür. Bu konuda inşallah onun gibi davranılırsa bu tarz afetler bizi manevi açıdan sarsmadan ve yıkmadan atlatılabilir. Ki görülmüş çok sayıda rüya var Covid sürecinde vefat edenlerle ilgili. Bazıları doğrudan kendileri söyler, ben şehit oldum diye söylüyorlar. Ki hadislerde bildirildiği üzere <clears throat> bu tarz iç hastalıklarına vefat eden kişiler zaten şehit sayılıyorlar. Bu yönden bakıldığında imanla ölmek kaydıyla bu süreçte bu hastalıktan vefat eden herkes şehit olmuştur deyip rahatça bu manada sevinebiliriz. Çok sayıda görülmüş rüyalar var. Hepsi de ölen insanlar kabir alemlerinin, berzah alemlerinin rahat içinde bulunduklarını ifade etmişler.
Beşinci örnek rüya. Selamünaleyküm hocam. Bu gece rüyamda sanki ben bir dağ evindeyim. Dışarıda hortum çıkıyor. İki tane tanımadığım teyze ile yere yapışıp adeta okumamız gerektiğini söylüyorum. Ben tam o esnadayken yerde birden kapı açılıp hortum beni çekti ve okudum. Allah'ın izniyle Geylani Hazretlerinden himmet istedim. Bir müddet sanki belimi sıkar bırakır bir halde hortumla sürüklendim. Ama asla acımadan bir yerim. Sonra kendimi kayınvalidemlerin kapısına buldum köyde diyor. Bu rüyada 5 Temmuz'da gözükmüş 2020 yılında. Hortum ilahi emir ve iradenin eseri olan ve çoğu kişiyi etkisi altına alan bu koronavirüs hadisesini gösteriyor. Siz de onu görmüşsünüz. Said Nursi'nin tespit ettiği üzere Cenab-ı Hak mahlukat-ı arziyeyi rububiyeti noktasında havayı emir ve iradesine bir nevi arş ve nur unsurunu ilim ve hikmetine diğer bir arş ve suyu ihsan ve rahmetine başka bir arş ve toprağı hıfz ve ihyasına bir çeşit arş yapmış. Bu açıdan atmosfer hadiseleri doğrudan doğruya ilahi iradeye bağlıdır. Sebeplerin etkisi onlarda yok denecek kadar siliktir. Maddi havada böyle olduğu gibi manevi havada çok daha ötede ilahi emir ve irade söz konusu sahibidir. Rüyaya göre bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs hadisesinin sizi de etkisi altına alabilecek şekilde şartların gelişme ihtimali var veya olmuş. Fakat siz Geylani Hazretleri'nin himmeti ve duasıyla kurtuluyorsunuz. Eğer hastalık size bulaşırsa hafif atlatacaksınız demektir. Altıncı örnek rüya. Türkiye'de güçlü deprem olduğunu ve apartmanların nasıl çöktüğünü gördüm. En ilginci de öndekiler duruyordu, arkadakiler çöktü. Deprem olduğunda rüyalarımdan korkmaya başladım. Bu da korona sürecinde görülen bir rüya. Fakat deprem şeklinde görüyor. Rüyada deprem sarsıcı olay demektir. Apartmanlar, Carl Jung'un ve bütün rüya uzmanlarının ortak tespiti üzere insanlar demektir. Şu an Türkiye'de, tüm Türkiye'de olan koronavirüs hadisesini deprem suretinde görmüşsünüz. Apartmanların devrilmesi virüsle meydana gelen ölümler demektir. Öndeki apartmanlar değil, arkadakilerin yıkılması ise toplumda üst kesimin değil, daha çok alt kesimin ölmesi anlamına gelir. Ki Türkiye ve dünya genelinde Covid'den ölüm hadiseleri elit tabaka ve zengin kesimden çok çok ötede toplumun fakir kesiminde meydana geldi. Bizzat bunu yaşadık. Yedinci örnek rüya, bu rüyayı eşim görmüştü. Virüs hadisesi başlamadan hemen önce. Rüyamda bir bulut görüyorum. Fakat şuurlu bir bulut hortum oluşturarak insanları kendine çekiyor. Sonra onları alıp götürüyor ve Kuzey Kutbu'na bırakıyordu. Bir çocuğu yakaladığını gördüm. Ondan çocuğu kurtarmak için uğraştım ama engel olamadım. Sonra kendisi çocuğu bıraktı. Beni de yakalamaya çalıştı ama kendimi kurtarabildim.
Virüs hadisesinin insanları Kuzey Kutbu'na götürülmesinden yola çıkarak bu rüyanın sembolik olduğunu anlayabiliyoruz. Bu gözle bakılırsa rüyadaki şuurlu bulut, insanların yaşanacak virüs hadisesine karşı oluşturdukları hakikate aykırı, insanları bunalıma sokan, tevhid ve inanca aykırı düşünce yığınları demektir. Bu açıdan şuurlu bir bulut olarak görünüyor. Arapçada koyu renkli buluta gamam ve insanın girdiği bunalıma ise aynı kelimede gam deniliyor ki Türkçe'de gam olarak girmiştir. İnsanların gamları manevi bulut olarak rüyalarda görünürler. Hakikat ise güneş olarak görünür. Bu şuurlu bulutun insanları yakalayıp Kuzey Kutbu'na götürmesi ise hadis Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği üzere Deccal Kuzey Kutbu tarafından çıkıp geleceği, insanları Allahsız bir bilim ve dünya algısıyla kandıracağına dayanarak diyebiliriz ki koronavirüs hakkındaki bozuk bilimsel algı insanları sıcak ve diri maneviyat atmosferinden kopartıp Kuzey Kutbu'nun soğuk, donuk ve öldürücü katı iklimine götürecek, insanları deccaliyet akımını kurban edecektir. Çocukları da yakalaması gösterir ki bu algının zararı sadece yetişkinlere değil, çocuklara veya çocuk seviyesindeki zeka boyutu olanlara da ulaşacak demektir. Kuzey Kutbu'nun soğukluğu ve neticede ondan insanların titremesi gösterir ki hakikatten uzak bir bilim ve bilgi, hakikatli fenler gibi hayat kaynağı bir su değildir. Öldürücü bir buzdağı ve kibir icebergidir. İnsanları evhamların etkisi altında korkularla titretir. Bütün insanlığın kendi akıllarına güvenerek yaptığı bilimsel çalışmaların çaresizlik ile neticelenmesi, akılların kontrolünün de tevhid hakikati gereği Allah'ın elinde olduğunun ispatıdır. Yoksa bütün insanlık full mesai bir konuya emeğini teksif etsin de böyle etkin bir sonuç alınamaz. Bu mümkün değil. Başka bir zaman olsaydı şu ana kadar birçok hastalık ve virüsün ilacı çok rahat şekilde bulunurdu. Bu durum gösterir ki Allah istemeden insanlık hiçbir hastalığa ilaç bulamadıkları gibi bu virüs için de etkin bir ilaç bulamayacaklarını görebiliyoruz. İnsanların tevhid hakikatiyle bu olayı Allah'tan gördüklerinde hakikat güneşinin doğacağını ve dünyanın sıcak ve aydınlık bir manevi atmosfere geleceğini rüya bize bildiriyor. <clears throat> Bu çerçevede beraber ele bakılsaydı Allah'ın izniyle belki daha az zararla bu hadise atlatılabilirdi. Fakat her şey olacağına varıyor. 8. rüya. Selamünaleyküm hocam. Ben Almanya'dan sizi YouTube'da buldum. Bir rüyayı soracaktım. Beni kaç günlerdir bu rüya rahat bırakmıyor. Birkaç sene bu korona olayları başlamadan önce bu rüyayı sabah namazı önce gördüm ve sonrasında namaza kalktım. Arkadaşlarımla bir evdeyim. İkisi de başörtülü, Allah kulluk edenlerdenler. Biz orada beraber zamanı geçiriyoruz. Sonra büyük camı açıp olduğum binadan, yani yüksekten olduğum şehre bakıyorum. Ve solumda bir atom bombası veya nükleer santral patladığını gördüm.
Sonra hepimizin öleceğini bildim. İçeri geçtim. Camı herhalde kapattım ve sürekli şehadet getirdim. Sağ baş parmağımı kaldırarak sürekli şehadet, kelime şehadet getirdim ki o şekilde öleyim diye. Ve sonra o patlamadan bütün oksijen gitti ve hava alamadım diye öldüm ve şehadet getirerek duruyordum. Sonra sırt üstü yavaş bayılmış gibi uyuyacak gibi düşüyorum. Öldüm, uyandım. Ve o dönem korona başladı, her şey değişti. Ben de o ana göre mi gördüm, düşündüm ama şimdi bu Putin-Rusya savaşları beni ona göre geri götürdü. Dedim acaba ona mı? Çok saygılar. Aleykümselam. Korona döneminde çok sayıda korona ile ilgili rüya görüldü. Genelde ya bir fırtına veya deprem şeklinde görülmüştü. Sizin gördüğünüz rüya da korona salgını ile ilgili görünüyor. İlk defa bu şekilde yansıması olduğunu duyuyorum. Korona atom bombası gibi zararlı ve yıkıcı etkiler bıraktı. Hatta aşı olarak yapılan mRNA aşılarının genetik yapıya müdahale boyutu olduğu, dolayısıyla korona ile ilgili sürecin insan fıtratının bozucu yapısı olduğu spekülasyonlarla çok gündem oldu o esnada. Rüyada oksijenin bitmesi ve nefes alamamanız tam koronayı tarif ediyor. Geçirdiğimiz ilk korona hastalığında eşimle beraber ciddi nefes problemi yaşadık. Sanki dünyada oksijen bitmişçesine bir süreçti. Size rüyada insanların genelinin geçireceği, birçoğunun solunum yetersizliğinden vefat edeceği Covid-19 sürecinin özü gösterilmiş. Sizin şehadet getirerek rüyada ölmeniz, o an itibariyle iman üzere ölü olup ölseniz iman üzere öleceğinizi ve tevhid hakikati gereği Covid denilen bombanın Allah'ın izniyle insanlık dünyasına atılıp patlatıldığını görmüşsünüz. Ben buna şahidim demişsiniz. Allah'ın bilgisi dışında bir yaprak ağacından dahi düşemez hakikati gereği elbette Covid salgını da Allah'a rağmen meydana çıkamaz ve bu şekilde yayılamaz. Akla gelecek bir soru. Neden bazı kişiler virüs hadisesini hortum şeklinde, bazıları ise deprem veya atom bombası şeklinde rüyalarını görüyorlar? Bunun sırrı nedir? Cevap: hakikatler çıplak olarak kişinin kalp ve ruhundan çıkarlar. Sonra hayal hazinesinden elbise giyerler. Bir kısım rüyalardaki suretlerin özü semavidir fakat kendileri ise dünyevi manzaralara aittir. Bu tarz rüyalar tabir ile anlaşılabilir. Bazı rüyalarda ise suret de öz de semavidir. Onların tevil edilmesi gerekir. Görünen suret maddi dünyaya ait olsa da iç içe benzetmelerle meseleyi ele alarak anlatır. Tam manası semboliktir. Rüya yorumlayacak kişinin bu benzetmeleri ve ilişkileri keşfetmesi gerekir ki meseleyi tam izah edebilsin. Aksi takdirde görüntüye takılır kalır. Bu çerçeveden bakılınca bazı rüyalarda Covid olayı deprem suretinde gözüküyor. Çünkü depremler artçı sarsıntılarla uzun bir süreç şeklinde gerçekleşmeleriyle bu olayın uzun bir süreçte gerçekleşeceğini bildiriyor. Depremde asıl ve ana sarsıntı nadiren olduğu gibi Covid-19 için de aynı durum söz konusudur. Bilim dünyası virüsün yayılacağı kış mevsimini asıl sarsıcı zaman dilimi olarak görüyor ve ilan ediyorlar.
Bazı rüyalarda ise hortum gibi görünmesinin sırrı ise insanlara ümit vermek içindir. Çünkü hortumlar kısa süreli olaylardır. Fakat görüldükleri yer ve zaman diliminde ciddi hasara yol açarlar. Bu manada Covid olayının ne kadar süreceği konusunda meraklı, uzun sürebileceği konusunda endişeli ve evhamlı kişilere rüyada <clears throat> hortum suretinde görünerek teselli ve ümit veriyor. Fakat işin şiddetini ve ruhları kabz edişini insanların evlerine çekilip alınması olarak gösteriyor. Bu manada hortum <clears throat> bir ölüm meleği gibi bazı rüyalarda şuurlu bir buluttan çıkıyor olarak görünüyor. Bazı rüyalarda <clears throat> atom bombası olarak görünmesi, Covid'in genetik yapıları etkileyecek bir sonucu olacağını bildirdiği gibi, Covid vakasının insan ve laboratuvar ürünü olduğunu bildirmek içindir. Cenab-ı Hak genetik yapıya müdahaleyi yasaklamış. Genetik yapının akışıyla yaratılış sürecini devam ettirmektedir. İmtihan sırrı gereği insanların genetik yapıya müdahalelerine izin verir. Covid'in atom bombası şeklinde görünmesi bu ince meseleyi de bildirir. Üç farklı sureti beraber ele alırsak, Hortum Covid-19 vakasının ana etkisini, insanlığın ruhlarını kabzedici boyutunu ve kısa süresini bildirir. Deprem sürecin uzunluğunu veyahut da insanlara uzun gelen algısını ve hafif geçen dönemini ifade eder. Atom bombası ise Covid sürecinin kötü niyetli insanların ürünü olduğunu ve kalıcı genetik etkilerini ve yıkım çapını bildirir. Bu yönüyle bakıldığında görülen rüyalar gelecek zamana dair bir aydınlatma vazifesi görerek insanların korku, evham ve endişe teröründen kurtaran bir psikoterapi vazifesi görüyorlar. Hem olayın rastgele meydana gelen bir doğal süreç değil, belirli bir sistematik dahilinde şuuri ve kasti olarak meydana gelen, belirli bir hedef dahilinde insanlık dünyasının etkisini gösteren bir oluşum olduğunu ifade ederek, insanların hüzünlerini def eden bir psikanaliz vazifesini de icra ediyorlar. Bu manada rüyalar, Doktor Mustafa Merter'in 900 Katlı İnsan ve Nefis Psikolojisi kitaplarında ifade ettiği gibi, doğrudan doğruya ilahi bir irşat mahiyetinde bir düşünce ve duygu terbiye sistemidir. Bu irşattan tam faydalanmanın ilk şartı, mutlak tevhid hakikatiyle yaşanan olayı ve süreci ilahi bir eylem olarak okumak ve müşahede etmek. Akabinde kendi mahiyet aynasını, duygu ve düşünce dünyasını ilahi fiil ve sürecin sanatkar eline teslim etmektir. Cenab-ı Hak Covid ve benzeri hadiselerden ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı uzak eylesin. Bu tarz hadiselere tevessül eden insanlara fırsatlar vermesin. Böyle hadiseler başladığında da Cenab-ı Hak çarelerini insanlığa ilham eylesin. Kolayca bu hadiseleri atlatmayı bizlere nasip eylesin. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Ruhunuzun saadetine, kalbinizin selametine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.